Hipotermi. Hipotermi üçe ayırırız. Ilımlı hipotermi, orta hipotermi ve ciddi hipotermi. Ilımlı hipotermi 32 ile 35 derece vücut sıcaklığına sahiptir. Orta hipotermide ise vücut sıcaklığı 28 ile 32 derece arasında değişmektedir. Ciddi hipotermide ise 28 derece ve altındadır. Eğer ki sahada ciddi bir hipotermiyle karşı karşıya kaldıysak hastayı hemen ılık bir ortama almalı, ıslak giysileri çıkartmalıyız ve kademeli olarak ısıtmaya başlamalıyız. Hastanın ABC'si değerlendikten sonra agresif hareketlerden kaçınılmalı çünkü hasta ventriküler fibrilasyona girme riski taşımaktadır. Hastamıza hava yolu güvenliği airway ile alınmalı, öngörülüyorsa entübasyon düşünülmelidir. Balon valve maske ile hava yolu desteği sağlanmalıdır. Hastaya mümkünse geniş yeşil veya gri kanüle damar yolu açılmalı ve ılık SF veya ringer laktatla sıvı infüzyonu damar yolu açık kalacak şekilde yapılmalıdır. Ancak resüsitasyon uygulamasında hastamızın vücut ısısı 30 derecenin altındaysa hastaya defibrilasyon 3 kez de sınırlandırılmış olup herhangi bir ilaç uygulaması yapılmamaktadır. 30 ile 35 derece arasında ise ilaç uygulaması yapılır ancak süresi 2'ye katlanır. Örneğin adrenalin 3-5 dakikada bir yapılırken 6-10 dakikada bir yapılmaktadır. Ve defibrilasyon olarak da hasta sınırsız defibrilasyon yapılabilir. 35 derece ve üzerinde ise standart ileri yaşam desteği uygulanmalıdır.